Bize bugünümüzü sağlayan ve hala sağlamakta olan, kanını akıtan, canını veren, evet, bu iş bitmiyor, bitmedi. Sınırlar çizildi ama o sınırları koruyanlar da var yıllardır. Hepsine minnettarız. Çünkü aksi takdirde bütün bunlar mümkün olmazdı. Biz çok teşekkür ediyoruz İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne sizlerle bizi buluşturduğu için. Dediğim gibi bu çok özel günde. Bir ara tekrar buluşalım, şarkılar söyleyelim. Çok güzel söylüyorsunuz çünkü. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Evet. Varlığınız, bizimle birlikte şarkılar, marşlar söylemeniz, eh biraz da yeriniz müsaade ettiği ölçüde oynamanız bizi çok mutlu etti. Efendim otuz Ağustos Zafer Bayramımız şimdiden kutlu olsun. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Deniz çek bence. Devam devam.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa İzmir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi akşamlar. Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.